Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte G T S G e, girdim. Şu anda beta halinde açık sunucu. on yedisinde şu anda sunucu gerçekten normal halde açılacak. Ve şu anda elli sekiz kişi anlık olarak oynuyor. E, zaten hani e, beni tanıyanlar tanır beyler. Hani e, eski sunucularımızdan da bildiğiniz üzere. Sunucularımız zaten bayağı iyiydi. Ortamı vesaire. Hani hiçbir yerde bulamazsınız. E, şu anda gelip sunucuya zaten bir göz atabilirsiniz ve seveceğinizden de eminim. Şu ana kadar çok iyi yorumlar aldım. E, zaten yetkili kadromuz adaletli bir şekilde, hani e, para verip de böyle en üst rank falan olma gibi bir olayı yok. Pay to win olayı yok. E, şu anda sunucuya gelebilirsiniz. Bayağı güzel oldu zaten. Şöyle item world'ünden de göstereyim. altmış online. Ee, şöyle göstereyim. Raymanlar var arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Hair'lar var. Gördüğünüz gibi kanatlar vesaire, çart çurt hepsi var arkadaşlar. Şu anda sunucuya zaten bayağı bir eklenti ekleniyor. Hala da ekleniyor. Ve yakında çok büyük güncellemeler gelecek beta'dan çıkarken. Zaten gelip oynayabilirsiniz. Zaten bundan iyi bir sunucu olduğunu düşünmüyorum. Ee, Allah'a emanet. Görüşürüz. Bay bay.